Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz spor kuralları. Az önce konumuzu bilimsel makalelerle açıklamıştık. Şimdi ise etkinliğimiz spor kuralları ile ilgili sınıf içi bir etkinlik olarak tasarladık. Ee, etkinliğimizi yaparken Kahoot'tan yararlandım. Bunlar doğru yanlış çoktan seçmeli on beş sorudan oluşuyor. Ee, içerik olarak ise spor branşlarının kuralları yer almaktadır. Evet arkadaşlar, etkinliğimizi başlatacağız birazdan. İlk arkadaşımız etkinliğimize katıldı. Verdikleri doğru yanıt ve hız sürelerine göre kimin birinci olduğunu en sonunda göreceğiz birlikte.
Evet, son sorumuza geldik. Birazdan bitecek etkinliğimiz. İlk arkadaş da doğru cevap verdi.
Bakıyoruz kim birinci olmuş.
Eylül adı arkadaşımız tüm sorulara doğru cevap verip birinci oldu arkadaşlar. Tebrik ederiz onu. Etkinliğimiz bitti arkadaşlar. Sonuçlara göre Eylül adı bir tane soruya cevap verememiş. Onun için puan alamamış. Daha önce işlediğimiz spor branşları kuralları dersinde arkadaşlarımız çoğu sorulara doğru yanıt vermiş. Konuları anlamış olarak sayıyorum. Yanlış yaptığı sorular tespit edilip daha sonra onların üstünde durulacaktır. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.